Şey ya farklı şimdi platformda ya. Öyle söyleyemiyorum o yüzden ya. Ama ismi ve Gaming diye geçiyor yani. Herhalde YouTube'da o şekilde, bilmiyorum.
Ersin abi.
Efendim.
Come, come here. I'm here. I'm here. Come, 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 come. Take this. Oh, Ersin, thank you for the host. Thank you abi very very much.
Ha, buldular mı seni?
<laughs>
Ha.
Hello. Welcome. <laughs> Oh my God, a lot of people, Ersin. Oh my God, thank you abi. Vallahi seni seviyorum.
<laughs> Teşekkür. <laughs>
Kanka hangi silah var?
Bende AK-M4 var.
Ha, tamam Yunus.
لا شو احكي انعجقت.
خلص يعني ما راح
300 وصل.
عشان ما الخم البث تبعه، عرفت؟
Okay okay.
Hadi gidelim.
ما معي طلق AK لو في شوية.
تعال هاي في 30، هاي هون في 30 هون.
Okay.
O bu araç ölmüş.
مدمر السيارة والله.
في 55.
Bilmem. Buraya gelmiş olabilirler bu arada.
155 لو اي أنا <laughs> عم بضيع يا وديع.
Bakalım ya.
Screenshot.
بدها والله.
Görünmüyor değil mi?
Evet.
شمطها انت screenshot تقدر؟
Bu şey Sasa.
قلت لها.
سعد دينك. Flare gun؟
Ya.
Yok ya.
Okay okay.
Buna başka
Twix, Muhammed şeyde var mı Mena'da? Mena turnuvasında.
Anlamadım.
Ha, Mena turnuvası var ya şu an hani Nok'un olduğu.
Evet.
Perşembe, Cuma günleri oluyor ya. O turnuvada Muhammed var mı?
Aha. Valla.
Var mı? Yani.
Yok. Bilmiyorum ki.
Ha, yok mu? Ha tamam. Sordum sadece. <laughs> Ben de bilmiyorum, o yüzden sordum.
Bilmiyorum kanka. Yok yok anladım ama bilmiyorum.
Heh. Ona sor istersen. O belki biliyordur.
Yok şey var, bir klip yapmak istiyor.
Yok öyle değil. Ben Mena turnuvasını biliyor musun?
Nasıl?
Mena, bu yayıncılar arası turnuva var ya şu an.
Aha.
Hatta Saudola diye birisi sunuyor.
Aa Sadolla.
Heh, o turnuvada tournament.
Evet.
O turnuvada Muhammed var mı Queen?
Aa, anladım. Aha.
<laughs> شو؟
Yok. Yok yok başka var.
Yok. Ha, ha tamam.
Roko var.
Başka kim var? Vallahi unuttum ya. Ama Spanish var, Rocco var, başka iki kişi. Ben unuttum kim.
Ha tamam. Anladım anladım.
Ama bak Venom çok iyi oynuyor.
Bence de Muhammed'i de almaları lazım.
بقول لي فينوم انه ليش ما بطولة سعدولة ليش ما وقفتوا فينوم يعني كثير بيلعب كويس.
Ve
Adam korkma.
ما بعرف، ف زغلطها من عندك كمان. <laughs> قل له قل له عندي drop
كاكا شورت araba var.
Alanmış ya.
frame بصير باللعبة. قل له عندي drop frame بصير باللعبة عشان هيك.
انسى انسى الموضوع، سكر الموضوع عرفت؟
خلص عدي عدي انسى.
بس علينا لقطة.
<laughs>
شاهد squad ابو محمد عندهم drop frame.
<laughs> لا عادي، عند الكل هاي بتصير.
O
Bak yabancı.
Bak bu da Arap. Aynen bu da yabancı. Hadi bak.
Telefon good,
Aa!
Oy.
internet good.
Nerede lan?
Ersin abi. Şeyden.
Direkt ölüyorum ha, canımın gidişine bak. Aa! Lan şeyde mi?
Bitirmiyor değil mi?
Yukarıda mı? Nerede?
Smoke smoke smoke.
Yukarıda herhalde.
Canım çok kötü gidiyor ha. Bayağı hızlı gidiyor. Lan yelek nasıl ya?
Ha gördüm.
Ha aşağıdaki bayağı canım azalttı.
Aynen sen.
Neredeymiş? Ha. Şunlardan.
Full damage, full damage. Oh, good job.
Buna kaçacak. Kaçacak.
Good job.
Biri daha mı?
Bu ne ya? Hile mi?
Ya.
Kanka bu şey olmaz ya.
Son.
Bu... Sen hile misin ya?
<laughs> Son bir.
Neredesin? <laughs>
Ne?
Bak bak bak. <laughs>
<laughs> GG.
Telefon good.
Aynen sen. İnternet good.
<laughs>
Ama vallahi billahi kamber.
<laughs>